Merhaba arkadaşlar. Teknoradarımıza takılan cihazımız LG'nin en yeni WashTower modeli. Çamaşır yıkama ve kurutmayı tek bir ünitede birleştiren yenilikçi bir ürün. 12 kilogram yıkama ve 10 kilogram kurutma kapasitesiyle geniş ailelerin ihtiyaçlarını karşılar. Kompakt ve şık tasarıma sahip bu çamaşır kulesi geleneksel üst üste yerleştirilmiş makinelere göre 5 santime kadar daha kısa olup size yerden tasarruf sağlar. Kontrol paneli ortak noktada olması sebebiyle yıkama ve kurutma işlerini tek bir kontrol panelinden kolayca yönlendirebilirsiniz. Ayrıca ThinQ uygulaması ile uzaktan Wi-Fi ile bağlanıp kontrol sağlayabilirsiniz. Yapay zeka teknolojisi ile istediğiniz türde çamaşırlarınızı otomatik algılayarak en iyi yıkama hareketlerini seçerek yıkama sağlar. Cihazımızı power tuşundan açtığımız zaman LED ekran üzerinden kontrol sağlamak istediğimizde pamuklu, ütü istemeyen hassas, pamuklu Eco 40-60 hızlı yıkama programı ve program indirme programı. Yani ilerleyen zamanlarda farklı bir program türü çıktı. Örnek veriyorum, outdoor giysileri yıkama programı. Bu programı indirerek makine üzerinde uygulayabilirsiniz. Işıklı LED aydınlatmaya sahip. Bu şekilde buradan aydınlatıyor. Makinede 39 dakikada turbo wash yıkama özelliği var. Bu düşük sıcaklıkta yıkama programıdır. Burada turbo wash programı gözükmekte. Buharlı kazan temizleme özelliğine sahip. 1400 devir çamaşır makinemiz. Şimdi bu makineyle üstteki kurutma ikisi birbirine bağlı. Burada senkronize çalışıyorlar. Yani yıkadığınız, örnek veriyorum, pamuklu giysiyi kurutma makinesi de pamuklu olarak algılayarak kurutma sağlıyor. Cihazımızın kurutma makinesinde kurutma panelini de bastığımız zaman pamuklu programımız, ütü istenmeyen, hassas, karışık programlar. Yani karışık yıkadığınız giysileri karışık programda 1 saat 10 dakikada kurutacağını ifade ediyor. Hızlı kurutma süresi belirsiz. Yani attığınız giysinin yük miktarını ve kuruluk seviyesine göre kurutma sağlıyor. Yine aynı şekilde program indirebilip kullanabiliyorsunuz. Cihazımızda antibakteriyel karışık kurutma sağlayabiliyorsunuz. Bu cihazımızda kondansör bakımı var. Diğer kurutma makinelerinden farkı alt kondansör temizliğini makine kondansörü yıkayarak kendi sağlıyor. Bu da size kondansör temizliği zahmetinden kurtarmış oluyor. Cihazımızda tazeleme programı, günlük giydiğiniz kıyafeti biraz önce ben içinden çıkardım. Örnek veriyorum, bir polarınızı içine atıp 10 dakikada havalandırarak üzerindeki kokuları giderek yeniden giyilebilir hale getirebiliyorsunuz. Bu şekilde bir ayakkabı kurutma sepetiyle ayakkabı kurutabiliyorsunuz.
Cihazlarımızın kapakları temperli cam kapaklı, şık bir tasarıma sahip. Yani genel itibariyle aynı anda hem çamaşır hem kurutma almak istediğinizde tercih edilebilecek bir cihazımız. Yer tasarrufu ve şık tasarımı ile iyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Eğer video işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle, hoşça kalın.